Arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de bilinmeyen şeylerden bayağı bir gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. İlk başta birinciye geçelim hemen. Bakın arkadaşlar, şu param benim bayağı birikti. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Başta Car Parking parayla yüklemeniz gerekiyor. Play Store'dan değil. Sonra buradan para kazanan başta bir araba alıyorsunuz arkadaşlar. Size gene 25.000 lira başta bir araba alıyorsunuz. Bakın ben pek çok şey aldım mesela o kadar paramla. Mesela bunu da takılalım arkadaşlar. Neyse. Sonra arkadaşlar para kazana bastıktan sonra bakın burada artı 200.000 satın al var. Başta arkadaşlar olayı en başta anlatayım. Parayı yükledikten sonra atıyorum ki bunu aldınız. Her türlü bunu alıyorsunuz arkadaşlar, 25.000 olsa bile. Sonra arkadaşlar para kazana geliyorsunuz ve burada 200.000 satın al var ya. Bunu arkadaşlar 50 milyon, bakın şu sağ üstte 50 milyon ona kadar yapıyoruz. Daha fazla yapmıyoruz zaten. Zaten arkadaşlar bu şekilde paramız ve altınımız oluyor. Sonra arkadaşlar şu ben minibüste göstereceğim bunu. Bir tek oyuncuya gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyundayız. Sakın ki burada kapınızı kapatmayın. Ben şu anda arabadan yine içeri iniyorum, dışarı çıkıyorum. Bakın kapıyı açıyor. Öyle iniyor. Bakın şurada bacağın tam arasında open diye bir şey var. Ona bastığımızda kaput açılıyor ve bakın içinde zaten motor var. Tekrar bastığımızda kapanıyor. Sonra onun yanındakine bastığımızda arkadaşlar bakın bagajımız açıldı. Sonracığıma da arkadaşlar tekrar bastığımızda tekrar basayım ben hemen. Ay, karakteri yerinde tutamadım ki. Hemen de kapattım arkadaşlar. Şimdi gelelim öbür şeye. Bakın arkadaşlar buradayken sadece bu koltuğa, oradayken de sadece o koltuğa oturabiliyoruz. Bu özellik. Bir de arkadaşlar bunun üzerine uzunca bastığımız zaman bakın bilmiyor, kapıyı açıyor. Üzerine tekrar bastığımız zaman kapıyı geri kapatıyor. Bunu arkadaşlar ötekinde de yapabilir. Hemen göstereyim. Basıyorum. Bakın arkadaşlar kapıyı açıyor. Bilmiyor. Tekrar basıyorum.
Bakın arkadaşlar, kısa bastığım için hem bindi ama gene de kapıyı kapattı. Ha, niye indiysem ben de arkadaşlar öbür göstereceğim şeyi göstereceğim hemen. Bakın arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik. Bak şu kapı kilidinin yanında kapı diye bir şey var şurada arkadaşlar. Ona bastığımız anda bakın buradan kapı açılıyor sağında. Şimdi arkadaşlar gelelim öteki şeye. Evet arkadaşlar, sıradaki şey için bir otobüse ihtiyacımız olacak. Zaten para kasma taktikleriyle otobüs ancak parayı bulabilirsiniz. Neyse. Şimdi bu otobüsün de zaten arkadaşlar şu kilidin düğmeye bastığım anda kapıları açılıyor. Ama arkadaşlar bunun kaputu açılmıyor. Neyse ben şimdi indim. Bakın arkadaşlar, şoför koltuğu değil de öbürüne basarsam bakın beni otobüsün içinde farklı bir yere attı. Nereye attı? Bakın arkadaşlar, şu sağ arkaya attı beni. Bakın hatta içinde böyle. Bu şekilde arkadaşlar otobüse de binebilirsiniz. Tekrar bastığınızda tabii ki iniyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar bir şey demek istedim ama olmadı. Görüşmek üzere, hoşçakalın.